Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Ebru sanatıyla uğraşacağız arkadaşlar. Ebru aslında bulut demektir. Ebr buluttan geliyor. E, fakat bunun nasıl yapıldığıyla ilgili pek çok bilgi belge vardır. Mutlaka buluyorsunuzdur. Ama biz bugün birebir şahit olmak için e, stüdyoya geldik. Ve Nesrin hocamız bize yardımcı olacak bugün. Evet, Nesrin hocamın yanına doğru gidiyoruz. Hocam bugün nasıl bir figür yapmayı düşünüyoruz? Belli mi?
Papatya yapalım.
Bugün papatya yapacakmışız arkadaşlar. Hep birlikte hangi aşamalardan geçtiğini birlikte görelim. Ee, şimdi hem yaparken hem de kısaca nelerle ilgili e, dinleyelim.
Evet. Tabii ki kitreli su olması gerekiyor ebru yapabilmemiz için. Fakat ben deniz kadayıfı kullanıyorum. Toz şeklinde bu. beş litre suya beş yemek kaşığı koyduğumuz zaman suyun içinde bunlar tortu şeklinde e, oluyorlar ve o tortuları biz karıştırarak, sıkça karıştırarak eritmeye çalışıyoruz. Ee, bir on iki saat ya da on altı saat sürüyor onun erimesi. Devamlı karıştırmamız lazım. Şimdi papatya yapacağız. Ve şu fırçalarımız da at kılından yapılmış özel fırçalarımız, ebru fırçaları. Genellikle bu fırçaları arka zemini yaparken kullanıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi boyamız suyun üstünde dağılıyor. Tabii pek çok desen oluşturabiliriz. Tarakla işte desen oluşturabiliriz. Arka fonu pek çok desen kullanarak oluşturabiliyoruz. Şimdi bu e, arka fonu ben gelgit yaparak desenleştireceğiz. Şimdi mavi kullandım. E, papatya yapacağımıza göre, papatya, beyaz ve sarıyı kullanacağımıza göre arka tarafta birazcık kırmızı kullanabiliriz. Şu şekilde.
Ee, sabahtan beri canlı derste çocuklara gösterdiğim için biraz suyumuz kirlendi. Ondan dolayı Harun Hocam kusura bakmayın.
Biz o ayrıntıyı bilmeyiz ama e, artık bundan sonra herkes buradan takip ederek sanırım bu Ebru sanatını kolaylıkla yapabilecektir diye düşünüyorum.
Evet. Aynen. Şu kullanmış olduğumuz malzeme biz. Bu Ebru'ya e, desen verirken kullanıyoruz. Şu şekilde gel git yapalım. Arka fonu şu şekilde.
Bunun eğitimini okulda mı aldınız hocam?
Yok.
Sonradan.
Sonra aldım. Burada aldım.
Hmm.
Ee, tasarım beceri atölyeleri kurulduğu zaman seminere gitmiştik. Bunun için bununla ilgili bize seminer verilmişti. Orada öğrendik.
Peki maliyetli bir iş mi bu?
Maliyetli, evet. Yani özellikle şu boyalar, Ebru boyaları pahalıdır. Yalnız çocuklar için ya da e, hobi olarak yapacaklar için e, aslında bunlar satılıyor set halinde.
Hı hı.
Onlar daha uygun. E, çok pahalı e, şey yapmıyor, gelmiyor yani.
Yani kaç para filandır tahmininizce?
Yani bir Ebru seti geçen sene elli liraydı. E, olsa olsa yetmiş lira olsun yani.
Kaç tane yapabilir yetmiş liraya?
Çok, çok.
Çok yapabilir. O zaman çok maliyetli değil aslında.
Evet.
Arkadaşlar yetmiş liraya e, epey bir yapabilir misiniz?
Değil. Evet, onunla ilgili ben Ebru setiyle ilgili bir şeyi de gösteririm zaten size.
Hmm, tamam.
Şimdi yapraktan başlıyoruz. Her zaman ne çiçeği yaparsak yapalım mutlaka yapraktan başlıyoruz. Kalın biz, orta kalınlıkta biz, ince biz, bizler numaralı. Kalın biz kullanıyorum ben yaprakta. Şu şekilde, şu şekilde boyaya batırıp bizimizi, boyamızı alıyoruz ve bu şekilde dağılması lazım.
Bir tane nokta koydunuz.
Ve tabii ki genişletiyoruz. Gördüğünüz gibi boyamızın yayılması lazım. Ve mutlaka peçetemiz olması lazım elimizde. Her seferinde bizimizi temizlememiz gerekiyor.
Tabii çiçeklerin yaprakları cinsine göre değişiyor. Mesela karanfilde biliyorsunuz çok yaprak olur. Lalenin kendine has bir yaprağı vardır. Onu herkes bilir. Evet, gördüğünüz gibi genişletiyoruz, büyütüyoruz.
Biz de profesyoneliz ya, baksana.
Yani çocuklara göstere göstere artık biz de alıştık. Tabii ki boş vakitlerimizi değerlendirmek istiyorsak, çocuklara da zaten söylüyorum. Biraz siyah katıyorum. Özellikle yazın, yaz tatilinde çok rahat yapabilirler.
Bunun yağmur suyundan yapıldığıyla ilgili bir bilgi biliyorum eskiden ama şimdi onun yerine e, sentetik kitre dediğiniz şey mi oluşturuluyor? Eskiden Nisan yağmurlarını toplayan bir arkadaşımız vardı bu iş için.
Ya ki yalnız suyun yoğunluğu burada önemli olan. Benim duyduğum kadarıyla mesela makarna suyuyla da yapıyorlar. Ama ben hiç denemedim, yapmadım.
Hmm. İlginç, onu hiç duymadım.
Evet, yapmak lazım. Şimdi yaprağı nasıl oluşturuyoruz? İnce biz kullanıyoruz. Şu şekilde yukarıya doğru çekiyoruz. Ve hata olursa, kusur olursa mesela biz de düzeltiyoruz.
Hmm.
Ve yaprağımızı yapalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Suya yazı yazmak deyimi bizde hani boşa boşa konuşulan, yani unutulup giderecek anlamında e, kullanılır. Ancak aslında suya yazılı yazılı yazılabiliyormuş. Bunu görüyorum şimdi ben burada.
Yani Ebru sanatında zaten çoktur o.
Evet. Bu şekilde yapraklarını oluşturduk. Papatya yapacağımıza göre
Şimdi buradan güzel bir çiçek mi çıkacak yani?
İnşallah. Gördüğünüz gibi Harun Hocam papatyamızın dışını yaptık. Biraz
Şimdi yapılan deneylerde suyun canlı olduğu, Japon deneylerinde suyun canlı olduğu ve müzikten ve çevreden etkilendiği kanıtlanmış bilimsel olarak. Aslında e, bu Ebru sanatının da insan enerjisinden etkilendiği üzerine de bir çalışma yapılabilir, değil mi?
evet.
Yani her yapanın e, farklı bir şekil çıkarabileceği.
Tabii canım. Evet, şimdi papatyamızı bölüyoruz. Ortaya doğru.
Hmm, vay canına. Çok güzel.
Şimdi tekrar bölüyoruz.
Vay canına.
Evet, kağıdımızı alalım. Bakalım ne çıkacak.
Evet.
Sonuç, sonucu görelim.
Heyecanla bekliyoruz.
Neyin üstüne yapalım?
İşte, işte şimdi bunu yaptıktan sonra o kağıdı kaldırırken ben sizi tıpkı bir sihirbaz gibi değerlendiriyorum.
Sarının üstüne yapalım.
Hani sihirbazlar da böyle kapatır ve sonra çıkarır ya. Aynı öyle diye düşünüyorum.
İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben bu rengi kullanacağım kağıt olarak. İlk etapta köşeyi yavaşça bırakıyoruz. Hava kabarcığı olmaması lazım.
Hı. Hmm.
Eğer hava kabarcığı olursa o hava alan yer beyaz olur. Beyaz çıkar. Boyayı almamış olur.
Onu ortadan kaldırmak için öyle mi yapıyoruz?
Evet. Kağıdımız biraz şey geldi. Ve
Sürpriz!
şu şekilde,
Kenara sıyırarak çekiyoruz. Bütün boyalar kayboldu.
evet.
Nereye gitti? Bakalım.
Çok güzel. Evet, gerçekten harika.
Bu şekilde
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
tamamlamış oluyoruz ve bunu kurutmak için bu bizim atölyemizde merdivenimiz var.
Hmm.
Buraya asıyoruz.
Hmm.
Tabii on iki saati falan bulur bunun kuruması. Bayağı geç kuruyor çünkü.
İnanılmaz. Çok güzel.
Kağıdına göre değişiyor.
Daha önceki derslerinizde bunları yapmışsınız herhalde.
Evet, daha önceki dersimizde mesela.
Hmm, bu papatyanın farklı bir zeminde.
Evet.
Ama bizimki daha güzel oldu. Kırmızılı bir ortamda.
Şurada yaptığımız çalışmalar var ileride.
Onlara da bakalım.
Gösterelim.
Evet. Neden lale yapmadık ki? Keşke lale yapsaydık. Bu da çok güzelmiş. Harika.
Burada var bir tane.
Hmm.
Canlı derste yaptık bunları.
Evet. Bir öğrencim vardı. Kulakları çınlasın. O da bunlardan bana göndermişti. Şimdi o da demek ki kurs almış herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olasınız.
Ne mutlu bana.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.